Bir önceki videomuzda türev notasyonları, sembollerinden bahsetmiştik. E, şimdiki videomuzda da bazı temel türev alma kurallarından bahsedeceğiz. Yani sürekli türevin tanımında kullandığımız limite başvurmadan nasıl bazı fonksiyonların türevlerini hesaplarız ona değineceğiz. Öncelikle bir numara diyelim burada. Sabit fonksiyonlarda türev nasıl oluyor? Sabit fonksiyonun türevi diyelim ve sabit fonksiyon türevini kural olarak ne olduğunu gösterelim. E, fonksiyonumuz bir sabit fonksiyon olacağı için c eleman r için, yani sabit bir c değeri için e, fonksiyonun kuralının bu şekilde verildiğini varsayalım. Bu durumda hemen tanıma geçelim. F'nin türevi eşittir limit x d h değerleri sıfıra yaklaşırken f x artı h eksi fx bölü h demiştik buna tanım olarak. Yazalım şimdi. Fonksiyon sabit olduğu için fx artı h c olacaktır. Aynı şekilde burada bir boşluk bırakalım limit yazabilmek için. Şöyle c. Aynı şekilde fx de c'ye eşit bölü h dedik. Limiti alıyoruz. H değerleri sıfıra yaklaşırken. Şimdi burada yukarı kısmı tam olarak sıfıra eşit. Aşağısı ise sıfıra yaklaşan bir sayı. Tam olarak sıfır değil. Limit kavramında hiçbir zaman yaklaşım değeri aslında tam olarak değer olmaz. Dolayısıyla burası tam sıfır değil. O yüzden sıfır bölü bir sayı, çok küçük bir sayı dediğimiz için bu limit sıfır çıkacaktır. O halde nasıl bir genelleme elde ettik? Dedik ki eğer f fonksiyonu sabit bir fonksiyon ise o zaman türevi sıfır olur. Bunu e, Leibniz gösterimiyle yaparsak d, buraya fonksiyonun değerini yazalım. Aldığı değeri bu ifadeyi yazalım. C'nin x'e göre türevi c sabit bir sayı ise sıfır olur anlamına gelecektir. Şimdi ikinci e, kuralımızda e, birim fonksiyonun türevine bakalım. Birim fonksiyonun türevi diyelim. Birim fonksiyonumuz biliyoruz. E, I ile gösteriliyor ama biz burada genelde f yazdığımız için fx eşittir x şeklinde yazalım ve hemen türevini bulmaya çalışalım. Yine tanımla. H değerleri sıfıra yaklaşırken f x artı h eksi fx bölü h dedik. Değerleri yerine yazarsam x artı h birim fonksiyonu olduğu için yine x artı h olacaktır. Fx zaten x'e eşit bölü h dedik. Yine h değerlerinin sıfıra yaklaştığını söylüyoruz. Burada x ve eksi x sıfırladı. H bölü h de bir yapacağı için bu limitin bir olduğunu görüyoruz. O halde fonksiyonun türevi bire eşitmiş. Yani Şunu yazabiliriz. D dx dedik. Yani x'e göre türev x'in eşittir bir olacakmış. Bu iki durumu şimdi hızlıca özet olarak şuraya yazalım biz sonuç olarak. Ne dedik o zaman? Dedik ki fonksiyonumuz sabit bir sayı olarak tanımlanmışsa o zaman bunun x'e göre türevi sıfırdır dedik. Aynı şekilde fonksiyonumuz birim fonksiyon olarak verilmişse bu durumda bunun x'e göre türevi her zaman birdir sonuçlarını elde ettik. Şimdi üçüncü çıkarımımız, bir fonksiyonu k gibi bir gerçek sayı ile çarparsak bu durumda acaba türevi ne olur? Nasıl etkilenir bu k çarpanından, ona bakalım. Burada yeni bir fonksiyon olarak g fonksiyonunu k çarpı fx diye tanımlayalım. Böylece g'nin türevini bulduğumuz zaman bu kısmın nasıl etkilendiği sonucuna varmış olacağız. Hemen tanım gereği e, limiti alalım. Ne diyeceğiz? G x artı h eksi gx bölü h yazdık. Şimdi g fonksiyonunda onun yerine şunu kullanalım. Ne olacaktır? K çarpı fx artı h eksi k çarpı fx bölü h yapacağız. Bunu da yine yazalım limit kısmını. Bakın yukarıda ortak k parantezini alabiliriz. Ve o k'yı da çarpan olarak sabit bir sayı olduğu için limitin dışına alabiliriz. Limit kurallarında bunu e, veriyoruz. Dolayısıyla elimizde şu kaldı limit olarak. E, bu limitin de aslında fonksiyonun türevi olduğunu biliyoruz. O halde neyi elde ettik? K çarpı f'nin türevi x oluyormuş. Yani g fonksiyonunun türevi buna eşitmiş. Demek ki bir fonksiyonu k gibi bir gerçek sayıyla çarpıp türevini alırsak o zaman türevinde aslında onu k ile çarpmak gerekiyormuş. Bunu örneklendirirsek hızlı bir şekilde şöyle yapabiliriz. Mesela örnek olarak bildiğimiz az önce yaptığımız kısımdan yararlanarak şu örneği yazabiliriz. Fonksiyonumuzun kuralı mesela iki çarpı x olarak verilmiş olsun. Bu durumda bunun türevi ne olur diye sorduğunda aslında ben şöyle düşünebilirim. Birim fonksiyonuna iki çarpılmış diye düşünebilirim. O yüzden iki çarpanı kendisini koruyacak, yani k çarpanı olarak ve x'in türevini almaya çalışacağım. Onu da şöyle yazalım. Hatta iki çarpanını dışarıya alabiliyoruz türevde. Bu durumda bunu da zaten bir olarak az önce söylediğimiz için iki çıkacaktır. Yani buradan şu genellemeye de varabiliriz o halde.
Dördüncü genelleme, bir öncekinden yararlanarak şunu söyleyebiliriz. Eğer f fonksiyonunun kuralı şu şekilde verilmişse, a çarpı x şeklinde verilmiş ise, o zaman bunun türevi a çarpı d dx diyelim. X'e göre türev x'tir. Bunun da bir olduğunu biliyoruz. O halde fonksiyonun türevi hep a'ya eşit olacakmış. Hatta bunu güzel bir şekilde şöyle aşağıya yazmış olalım. Eşittir ax dedik. Bunu elde etmiş olduk. Bir sonraki videoda temel türev alma kurallarının kalan kısmına değineceğiz. Şimdilik hoşça kalın.